Merhabalar, bugün 15 Ekim. Bugün sabah saatlerinde Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Bugün daha fazla böyle barış ve uyum aradığımız bir gün olacak demektir bu. Zaten dünden itibaren birkaç gündür ne diyoruz? İşte uyumlu olun, sakin olun, eleştirisel yapınızı törpüleyin. İşte bunu başaranlar için işte uyum. Tabii aynı zamanda sosyalleşmek için de çok uygun bir zaman. Ama bu sosyalleşmeyi boş zaman geçirmek olarak değil de kendinize böyle bir şeyler katabilecek bir şekliyle organize etmenizi ve aslında bakış açınızı değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bugün enerjileri aslında bize bunları söylüyor. Mesela bugün ruh eşinizi nasıl çekebileceğinizi bir düşünün. Çekim yasasıyla alakalı çalışmalarınızda aşkın çekim gücünü nasıl kendi hayatınıza uyarlayacağınızı araştırmalarını yapın. İlk adımını bugün atın derim bence. Yani bu çok güzel bir şeydir. Bunun daha önce eğitimini vermiştim <laughs> ve çok ilginç bazı anılar var. Bir gün onları anlatmak isterim sizlere. Çekim yasasıyla alakalı tabii ki. Şimdi bugün ayrıca sanatsal aktiviteler ve faaliyetler için de çok güzel bir zaman. Tabii bugün gece yarısından sonra ay boşlukta kalacağı için kendinizi biraz durgun ve durağan hissedebilirsiniz. Gerçi birçoğumuzun böyle uykuda geçireceği bir zaman dilimi olacağı için fark etmeyebilirsiniz de. Benim gibi geç saatlere kadar oturan insanlar belki bunu biraz daha yoğun hissedebilirler. Şimdi ay terazide olduğu zaman plan ve programlarımızı yapmak, eyleme geçmek çok daha kolaydır. Mesela dünün tersine bugün ikili ilişkilerinizde gerek partnerli gerek iş ortaklıkları, her türlü ilişkinizde uyumu yakalamak, hukuksal bazı işlerinizi planlamak, düzenlemek, iletişim kurmak <laughs> çok daha kolay olacak aslında. Bugün biyolojik dürtülerimiz de çok fazla <laughs> hareketlenebilir. Duygularınızın tadını çıkarmakta aslında hiçbir sıkıntı yok. Sadece böyle sonradan pişman olacağınız, hani böyle pardonu olmayan durumların içerisinde kendinizi sokmamaya özen gösterin. Çünkü libidonuzun da çok fazla artacağı bir dönem. O yüzden <laughs> el frenlerinizi bırakmamanıza fayda var diye düşünüyorum. Çünkü transit Güneş ve Plüton devrede olacak. Bunun içinde ne yapacak? Bizi biraz fazla ateşleyebilir, ön plana çıkarabilir. Ne bileyim böyle kontrolsüz davranışlar veya kontrolsüz bir değişime sebebiyet verebilir. Bu yüzden de diyorum ya, sonradan pardon diyebileceğimiz, pişmanlık duymayacağınız davranışlarda bulunmak için el freninizi ne yapıyoruz? Sürekli sıkı tutuyoruz. Bu aklımızda olsun. Zaten bugünler sezgi yönünden de oldukça güçlü olacağımız için hayatın özellikle de Kendi hayatınızın nereye gittiği konusunda bugün çok iyi düşünmenizi istiyorum. Sevgiyle kalın.